Herkese yeni bir Farming Simulator bölümünden selamlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifler yerindedir. Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Ee, yeni bir Farming Simulator bölümünden selamlar arkadaşlar hepinize. Görmüş olduğunuz gibi bir adet e, kök kesicimiz var. Bir adet de yeni traktör var Valtra'nın. E, hangi modeldi tam bilmiyorum, hatırlamıyorum. Dur hemen bakalım ona. Büyük traktörler. Şöyle Valtra'ya geleyim. Ve sonlardaki heh, şu olması lazım. Aynen. S-Series e, iki yüz doksan dört K V'lık modelini aldım. Gayet güzel bir traktör. Bunu neden tercih ettim? E, geriye döndürebiliyoruz şeyi. Koltuğu, o yüzden. Şimdi alalım abi. Daha doğrusu bunu şimdilik şöyle bağlayana kadar geriden süreyim de ileri süreceğim. E, kestiğimiz ağaçlar vardı ya, onların köklerini temizleyeceğiz şimdi hep beraber. Bağlayalım abi. Herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi geri ön tarafa çevireyim kendimi. Basalım gidelim abi gaza. E, işlerimize bakalım. Şimdi geçtiğimiz günlerde sizlere bir video yayınlamıştım. Hatırlıyorsunuzdur. Ee, yeni bir haritayla ilgili. O haritada başla dediniz. Çoğu kişi başla dedi özellikle. Bilmiyorum, bakalım. Bakacağız ona. Onun çaresine bakacağız. Sıkıntı yok. Her şey kontrolümüz altında. Onu oynayacağız. Ee, ben de oynamayı istiyorum açıkçası. Çünkü sıkıldım abi. Yani No Man's güzel bir harita. Eyvallah. Geliştirilebilir bir harita. Ama bir yerde sıkıyor yani. Yeni haritalar lazım hepimize. F P S'i falan gayet güzel buranın aslında. Burayı hiç bırakmasam mı ya? Bilmiyorum abi. Kafalar çok karışık. Ee, bakalım ayarlayacağız bir şeyler. Gidelim bakalım, köklerimizi keselim. Bu videoda böyle olsun. Kamerada videolar geliyor, gözünüz aydın. Ee, belli olmuyor ama suratımızda ufak ufak izler var hala. Hala belki burun üstünü falan görüyorsunuzdur. Sıkıntılı bir dönem atlattık. Çok şükür geçti. Herhangi bir sıkıntı yok. Çok teşekkür ederim. O e, video atmadığım zamanlarda işte o sebep, yani şöyle söyleyeyim, video atmadım ve de facecam'le videolar atmadım. İnanılmaz dönem atlattık yani. <clears throat> Şükür kavuşturana hep beraber yeniden geldik. E, videolarımızın başına geçtik. İşimizin başına geçtik abiler. Şimdi gidelim. Bu traktörü de kullandım mı daha önce bilmiyorum ama güzelmiş lan. Şimdi geriye bir çevireyim kendimi. Giderken de çevirmek de ayrı bir güzel he. Evet, tek tek yok edeceğiz abiler bunları. Evet, kolaylıkmış. Bunu öne taksaydım güzel kullanamayacaktık. Net bir şekilde kullanamayacaktık.
Kullanması çok keyifli ama onu söyleyeyim size. Tam üstüne getirmek birazcık sorun. Birazcık dıştan kullanayım. Şöyle yapalım da tam üstüne düşürelim. Güzel de bir resim almayalım mı? Alalım değil mi? Şuradan şöyle bir resim yakışır bence. Hop. Bunu da kapak fotoğrafı yaparız. Masa üstünde bir kaydedeyim. Daha sonradan kullanırım. Hızlıca geçtik. on numara çalışmaya devam. Tabi bir de bu ağaçların toplanması var. Onları da çekerim. Toplama videosu da yaparız bir tane. Arka planı falan değiştirdim. Gördüğünüz gibi ilk videoda da söylemişsiniz çok güzel olmuş diye. Teşekkür ederim. Daha iyileri sizin olsun. Canlarım. Eyvallah. Şimdi uzun olanları bayağı bir bekletiyor. Bununla ağaç kesiliyor mu lan? Denemedik ama dur deneriz. Şurada ufak bir parça var, onu da keselim. Şurada da bir parça var. Onu da keselim hemen. Ağaç da kesmeyi deneyeceğim. İnce bir dal yakalarsak deneriz abiler. Bu iş de keyifli ha. Yapması çok keyifli. Valla şöyle bir iş bulsam çalışırım ha. Zordur elbette ama. Bana iş verin ya. Gidelim. Ağaç keselim. Tabi böyle değildir. Yani bu bu şekilde yok olmuyordur da. Biz bunu bu sebeple kullanıyoruz. Yani kütüğü bu şekilde yok etmek mümkün değil. Bayağı zaman alır yani. Asıl makinesi bu değildir bunun. Diye düşünüyorum, bilmiyorum. Siz ne diyorsunuz?
Şöyle denelim. Burada iki tane kökümüz varmış. Bunları da keselim. Odunları toplama videosu da ayrı bir şekilde gelir arkadaşlar. Böyle seri şey tadında olunca, dizi tadında olunca çok daha keyifli oluyor kanımca. Yapacağım ama. Böyle dizi tadında olsun. Güzel. Evet, komple yok ettik. Öteki tarafta var. Gör, gördüm şeyleri, dalları. Şuradan gideceğim. Şu dal mı lan? O nasıl dal? Nasıl kesmişim onu öyle? İyi, bunları yok etmemiz çok güzel oldu bu arada. Şurada ağacın altında da kalmış. Onu da keseceğiz. Şunu bir kapatayım makineyi. Kesmeyelim. Önce bir ittirelim. Şunu da ittirelim. Heh. Güzel. Yemin ediyorum on numara çalışılıyor ha. Geri gidelim. İki tane kök kaldı. Onları da halledelim. Burayı da çekip çevirelim. Bir adam edelim. Yapacağımız bir şey varsa eğer. Araçlarımızı düzenli bir şekilde koyalım şu açtığımız boşluğa. Şu, şuraya bir yere dizebilirim yani bütün araçlarımı. Bu şekilde olması hiç içime sinmiyor yani. Ee, karanlık şey ya, bir de kalabalık ya. Evet, başka da kökümüz kalmadı. Buraya getirip koyacağım abi ekipmanları yavaş yavaş. Özellikle ormancılıkta kullandığım ekipmanları bir köşeye koyacağım. Geri kalanını bir köşeye.
Hayır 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 hayır. Lan oğlum. Ana! Çevirirken karakter yok oluyor. Tüh. Onu yapamamışlar. Kötü olmuş. Şimdi sırasıyla ekipmanları, bir araçları falan bir getirelim abiler. Mesela şurada bir remork gördüm. Remork alayım. Onun orada. Gerçi o güzel duruyor orada. Saban alayım mesela oradan. Burada kalsın bu. Sıra diğerlerinde. Ekme makinesi falan var. Onları da getireceğim. Hepsini tamamen bir dizeyim buraya ya. Böyle olmaz. Gerçi orada çalışacağız lan biz. Bütün hepsini getirmeyeyim oraya ben. Şimdilik yeri güzel. Orada çalışacağız çünkü bayağı tır falan gelecek oraya. Spoiler da vermiş olduk. Tır da gelmez de muhtemelen kasa gelir bir tane. Güzel bir araç kasası. Şimdilik alayım onu oradan. Başka bir yere koyayım. Bir şeyleri bir yerlere koyarken güzel kullanılıyor abi mod. Ben size söyleyeyim. Mesela seyret. Normal şartlarda olsa bayağı uğraşırdık buna mesela. Yanındaki de bozulmuş biraz. Onu da düzeltelim.
Vay benim anam babam hoş gelmişler evime.
Şey sesi geldi bu arada.
Gel içeri geç diyor, muhabbet edelim.
Twitch'ten takip etme sesi geldi. Sizler de <laughs> Twitch'ten takip edebilirsiniz. <laughs> Bu sesi kapatamıyoruz değil mi? <laughs> Siz de ilk defa duydunuz tabii, şaşırmışsınızdır. <laughs> Ay, güzel. Twitch'ten takip sesi geldi arkadaşlar. Twitch'ten takip eden arkadaşlara da çok teşekkür ederim. Açıklama kısmındaki linkten takip edebilirsiniz. Kim bilir sizin bir sonraki videoda da sizin sesiniz çalar. Ee, sizin için güleriz böyle. Kimin olduğuna bakacağım. Hususi, hususi olarak bakacağım. Eğer tanıdığım birisi ise de mutlaka yazacağım yani Discord'dan. Ulan videomda ses çaldırdın diye. Ee, Discord adresimiz, adresime ve Twitch adresime bekliyorum hepinizi. Sizleri seviyorum. Çok sağ olun izlediğiniz için. Bir sonraki videoda ve yorum bölümünde buluşuncaya dek hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.